Kim Çeker YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Göksel Demir. Bugün sizlerle birlikte Sigma 300 mm'yi inceliyoruz. Lensimizi taşıma çantasından çıkarttığımızda bu şekilde bir görüntü bizi karşılıyor. Büyük Sigma yazılı koruyucu deri bir kılıfı var. Camını korumak için. Bunu bir kenara alalım. Oldukça büyük bir parasoleyi var. Çıkaralım. Daha sonrasında takarız. Bu da burada dursun. Lensin görmüş olduğunuz gibi tripod bağlantı bileziği bulunuyor. Lens oldukça ağır arkadaşlar. Elde kullanım için uygun değil. Yani bunu kısa süreli deneyimlerimden anladığım kadarıyla elde pek kullanmaya gelmiyor. Lens 2,5 kilo civarında bir ağırlığa sahip. Oldukça ağır. Yani tripodla kullanması zorunlu olan bir lens diyebiliriz. Şimdi dilerseniz bu Sigma'nın kısaltmalarının ne anlama geldiğinden size bahsedeyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu lens EX serisi. Ne anlama geliyor bu? Sigma'nın en üst optik ve gövde kalitesindeki objektiflerine vermiş olduğu isim. Burada görmüş olduğunuz kısaltma ise arkadaşlar HSM, yani hipersonik motor teriminin kısaltmasıdır. Yani bu demek oluyor ki lensimiz hızlı ve sessiz otofokus yapma imkanına sahip. Burada gördüğünüz kısaltma ise arkadaşlar APO, yani kromatik renk sapmalarını en aza indirdiğini bize söylüyor. Lensimizin parasolini de taktığımız zaman bu şekilde gözüküyor. Şimdi gelelim bu lens kimler için? Arkadaşlar bu lens spor fotoğrafçıları, kuş fotoğrafçıları, doğa fotoğrafçıları gibi aksiyonu bol, hızlı anları fotoğraflamak için. Lens oldukça hızlı ama tek bir dezavantajı var. Çok ağır. O yüzden yanımızda mecburen monopod veya da tripod kullanmak zorundayız. 2.8 diyafram olması lensi özel kılan yanlarından bir tanesi. Oldukça keskin ve düşük ışıkta bile güzel fotoğraflar çekmemize yarayacak olan bir özellik. Bu lensle birlikte saha çekimleri gelsin istiyorsanız arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.